Test yüz sekiz soru ikiye bakıyoruz. A B C D paralel kenar E B A N'nin üç katı, yani A E A dersek E B'ye üç A diyeceğiz. K F C ile E K B üçgenlerinin alanları farkı dört santimetre kareymiş. Yani dolayısıyla biz buradaki E K B üçgeninin alanı A dersek F K C üçgenin alanı dört fazla olacaktır. Yani A artı dört. Şimdi şuradaki alanı B dersek ve aynı zamanda A C köşegenini çizecek olursak üç A'ya karşılık, yani E C B üçgenin alanı A artı B ise A'ya karşılık A C E üçgenin alanı A artı B bölü üç olacaktır. Peki A artı B bölü üç ile A artı B'yi toplarsak A C köşegen olduğu için tüm alanın yarısıdır. Yani topladığım zaman dört A artı dört B bölü üç alan A B C'lerin yarısı, yani alanın yarısı. Peki şu üçgene baktığımız zaman F B C üçgeni, bakın F B C üçgeni belirtelim şöyle. Bu da arkadaşlar tüm alanın yarısı olacaktır. Peki buradaki alan A artı dört ile B'yi toplarsak A artı B artı dört olacaktır. Bakın şu iki ifade de alanın yarısı. Bunları birbirine eşitleyecek olursak burası artı dört. dört A artı dört B bölü üç eşittir A artı B artı dörtten arkadaşlar buradan A artı B on iki gelecektir. Dolayısıyla tüm alan A artı B artı dört olduğu için, pardon, tüm alanın yarısı A artı B artı dört olduğu için burası on altı olacaktır. Tüm alan ise otuz iki gelecektir. Doğru seçenek E şıkkıdır.